Yavrum yaktı beni yavrum.
Resmi törende şu ön taraf az daha geniş kalırsa iyi olacak. Herkes olduğu yerde bir adım.
Marş! Kat adur. Naaş yerine. Naaş bırak. Kalk. Yerlerinize marş marş.
Cenaze namazının kılınması, duanın yapılması. Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Yusuf Tüfekçi'nin özgeçmişi Siirt Jandarma Komando Özel Harekat Tabur Komutanlığı emrine atanmıştı. Ne mutlu sana, ne mutlu senin gibi evlat yetiştiren anaya, babaya. Tepe bölgesinde icra edilen operasyona katılmak üzere.
Tamam.
Hepinizin, hepimizin, bütün genç. Aradaki fark bu. Elbette ki insanların sağ dediği ile Yüce Rabbimizin sağ dediği, bugün burada bu şehidimizle anın, o şerefin, o izzetin bir güzel diyor şair, değil mi? Şu tabelalarla beraberdir. Onun şerefi bugün makama ortak olmuşuzdur. Allah bizi bu güzelliklerden mahrum, bu duygu ve düşünceler içerisinde bir helallik alalım. Merhum ve mağfur, şehitlik makamına Rabbimizin ulaştırdığı, ismi Peygamber Yusuf Aleyhisselam'ın ismiyle müsemma olan aziz şehidimizi dünya hayatında iken nasıl bilirdiniz? Böyle mi ses olmalı? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Bu dağlar, bu taşlar, bu gök kubbe ve melekler şahittir ki şehidimizin de sizlerde hakkı var ise o da kanını akıttığı toprak hürmetine sizlere helal olsun, lütfen kabul ediniz. Allahu Ekber. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Uritumuha bima kuntum ta'melun. Ve lenebluvennekum bi'tekten gönüllerin dualarını kabul eyle ya Rabbi. Sevdasını, yücelik sevdasını sök Yusuf'umuzun annesine. Dışında başka lütfen nümayiş yapmamanızı istirham ediyorum. Tekbir getirebilirsiniz.
Ne dedim? Selam vereceğim dedim. Ne dedim? Ben öyle insanlara anlatmayacağım.
Değerli cemaat, biraz uzak, çok dikkatli araba kullanmanızı istirham ediyorum.
Arkadaşlar müsaade edin de lütfen şurayı bir açalım. Basın, basın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Birlikte bir annesi nerede?
Arkadaşlar şurayı bir açalım lütfen. Buradan geçelim.
Hadi birlikte bir.
Arkadaşlar lütfen.
Şurayı bir
Selam. Dur.